Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir harita versiyon video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda iki Türk devleti, iki Türk gücü üzerinde duracağız. Bunlardan biri Macarlar, diğeri ise Peçenekler. Macarlar Volga Nehri ile Ural, Altay arasında yaşamışlardır. Ki Macarlar Peçenek baskısıyla Arpad Han döneminde bugünkü Macaristan topraklarına gelip yerleşmişlerdir. Macarlar dediğimizde Balkanlarda Alman kavimlerini, Germen kavimlerini durdurarak Balkanların Almanlaşmasını, Germenleşmesini engellemişler. Bir yerde Slav uluslarını korumuşlar idi. Bununla birlikte Macarlar dediğimizde özellikle bilgi sorularında çıkacak en önemli nokta dünyanın ilk Türkoloji Enstitüsü'nün Macaristan topraklarında açılmasıdır. Ki sınav sorularında özellikle bu bilgi karşımıza çıkabilir. Bunu kesinlikle unutmayalım. Macarlar onuncu yüzyılda Hristiyanlığı benimseyerek milli benliklerini, Türklük kimliklerini de kaybetmişlerdir. Ki bugünkü Macaristan'da Macarların Türk olduğuna dair çok ciddi araştırmalar ve tezler de ortaya konmuştur. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Gelelim Peçeneklere. Peçenekler Göktürklere bağlı yaşıyordu. Talas Savaşı'ndan sonra Karlukların baskısı ile batıya göç ederek gördüğünüz gibi e, Volga bölgesine yerleştiler. Oğuzların baskısı ile batıya göç ederek Karadeniz'in kuzeyinde varlık göstermiş olduklarını da söylemiş olalım. Peçenekler dediğimizde en önemli özellikleri ise Bizans'ta paralı askerlik yapmalarıdır. Ki Bizans'ta paralı askerlik yapan Peçeneklerin Türk tarihinde en önemli noktaları ise meşhur Malazgirt Savaşı'nda Bizans yanından ayrılıp Selçuklu tarafına, Alparslan tarafına geçmeleri ve Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir etkiye sahip olmalarıydı. Bununla birlikte Kıpçaklarla yaptıkları Lavinyon Savaşı'nı kaybetmişlerdir ki Kıpçaklarla Peçeneklerin arasının açılmasında ve bu savaşın yaşanmasında Bizans'ın etkin olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Antiparantez, Çaka Bey'in İstanbul kuşatması için Peçeneklerle anlaşmaya çalıştığını, hatta bu süreçte Anadolu Selçuklu hükümdarı birinci Kılıç Arslan'ın kayınpederi oluyordu Çaka Bey ki Bizans Kılıç Arslan'la Çaka Bey'in arasını açmış ve Çaka Beyliğini, Çaka Bey'i ortadan kaldırmıştı. Yani İstanbul kuşatmasında Çaka Bey'in faydalanmayı düşündüğü Türk birliği olarak da karşımıza çıkmaktadır. Bunu da söylemiş olalım. Ki zamanla Hristiyanlığı benimseyen Peçenekler de e, varlıklarını koruyamamışlar ve asimile olmuşlardır. Bu videomuzda da Macar ve Peçenekler üzerinde durduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.